Salam, Öğreni kanalini gadirli izarlaylary, kanalimize hoş geldiniz. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal hemmeleri gözünü öğünde öpüşmegi galdırdy. Tehli. Vikmejiklikler meni habarlarymda. Tezeliklerime geçmezden ozal, kanalyma azilmagi. Habarnamalary açmagi we şua mezeş düni basmagi atdan çykarma. Kanalimi dil. Aktor dünsinde iki sögüli, at Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal. Dün Stambuli i meşhur erlerini birinde dudy. Şelerde bolsa. Gijni i köp gürlenen vakasy, rakali kameralara üns berm, akin okşaşmagi boldy. Bu garaşylmadik çemeleşme magazine urnal dünsinde uli TSR galdyrdy. Ozan Akbaba aynda, Eşka Dünya Hükümdar Olmaz, teleserialyndak ÇEKŞ'ye bilen ünsi çeken bolsa. Sinem Ünsal, Mucize Doktor, filmi bilen uli muşdak gazandy. Lübütler hiç haçan hasir bir taslamada bilelikde ÇEKŞ etmedik bolsalarda. Olary arasyndaky bu dudansyz akaýynlyk halky giziklanmasyny hasam artdyrdy. Suratlar sosial ulgamlarda çaltarandan. So, köp adam öz-gözüne, TZE sögi doguldimi? Soragi berip başlady. Şol gije bir topar dosty bilen bir stolda hezil edip oturan Raal. Belli wagtdan so eke galdylar. Metbugaty hem bolan erinde görkezen akingi. Gatnaşyklar ýany di dostluk dildigini pikirlenmge mebur etdi. Mundan başgaşda, rakaly öpüşen pursatlary kamerada düşürilip, bu talaplary dokumentleşdirdi. Ki onçini ikisini de metbugata beyanat bermdigi. Aýyplamalary hasam artdyrdy. Hizirlikçe DYMYP duran Akbaba we Ünsaldan hiç hili tassyklama ok bolsažda, heýli gözler indiki. Dimine. Bular TZE sögine ajda wagtlaýyn akingi ilkinji alamatlarym. Bu soraglary hemmesi magazine urnal gün tertibinden uzak wagtlap itip gitmän ali. Ozan Akbaba we Sinem Ünsal aýynda. Bilelikde ÇYKŞ eden Uzak Şehir teleserial bilen ünsi çekdi. Olary seriadaki üstünlikli çykyşlary tomaşaçylary ekrana elmeşdirdi we ikisini arasyndaky güçli ekrandaki himiýa hem okary baha berildi. Nişanlary çulugi we olary arasyndaky himiýa bir seriali sesenarisine deýle. Esem aktorlary biri-biri bilen döreden baglanşygynada baglydy. Bu sazlaşyk önümçilik topary we tomaşaçylar tarapyndan ekrany öýünde YGY'dan agzalardy. Soky pursatlarda Magazine urnal gün tertibine giren Ozan Akbaba bilen Sinem Ünsaly akim pursatlary kameralarda şöhlelenler we Haki durmuşda akinaşdylarmy bilen sorak getirdi.
Uzak Şehir teleserialinde romantiki sahnaları bilen ünsi çeken Rakali arasındaki himyani vakti geçmegi bilen rolu zerurliginden başlap haki akinliga öjrülüp biljekdigi adyar. Esasanam dün gece Akiner'de görüşüp, okşaşmagi bu mayış şeari hasam güçlendirdi. Kuplar entek resmi beyanat vermedik bolsalarda. Teleserial seriallerin ikisinde de üstünlükleri ve şahsi durmuşunda dudansiz ösüş magazine urnal vemgetini ünsüne özüne çekti. Ekrandaki ikisini arasındaki bu hücreli sazlaşki indi haki durmuşta sögi hekasine öjrülendigi ajda oktugi baradaki soraga. Vogap Karaşar. HZ.